2024 yılında bakanlığın başlatmış olduğu Geleceğe Miras Projesi kapsamında Assos'ta en uzun kazı sezonunu tamamladık. Aralık ayın sonuna kadar devam etti. Bu süreçte başta Kültür ve Turizm Bakanlığı olmak üzere İştaş'ın ana sponsorluğunda bu çalışmalarımız devam etti. Assos'taki kazı çalışmaları kentin farklı noktalarında yürütüldü. Bunların ilki Athena Tapınağı'nda bulunduğu Akropolis'te bu alanın kullanımına ilişkin araştırmalar yapıldı ve bu araştırmalar sırasında da caminin hemen arkasında erken Osmanlı dönemine ait küçük bir hamam bulundu.
Bu hamamın özelliği gerek cehennemlik dediğimiz alttan ısıtma sistemleri, gerekse suyun kullanılması gibi bütün bu teknik konuların çok iyi anlaşılmasına imkan veren bir örnek. Bu yüzden de bu ortaya çıkarılan hamam özellikle erken Osmanlı mimarisi örnekler için küçük ama oldukça iyi korunmuş bir örnek olduğunu söyleyebiliriz. Hamam özellikle soyunma bölümü dediğimiz bölümde zeminde kullanılan bir mermer parça bizim için ayrı bir önem taşıyor. Bu sözünü ettiğimiz mimari parça bir yazıt yer alıyor. Bu yazıt milattan sonra 480 yılına tarihleniyor ve İmparator Zeno iktidarına denk geliyor. Yazıtta anlatılanlar aslında özellikle arazi yapısının kullanılması, kırsal kesimindeki yönetim biçimi, hukuki problemler gibi aslında o dönemdeki mal, mülk ve yönetilmesi konusunda çok fazla bilgi içeriyor ve bu yazıtın çözümleme süreci devam ediyor. Bittiği zaman da burada anlatılanlar bilim dünyasına tanıtılacaktır. Tabii bu hamamda gerek ele geçen buluntular ki bunlar birkaç tane 1. Murat ait sikke ve birkaç seramik parçası, aynı zamanda da bu şeyin, hamamın yapım tekniği, planı tipik olarak erken Osmanlı hamamını yansıtıyor. Bu hamam tahminimize göre cami ve köprüyle birlikte, tabi 1. Murat dönemi olduğu için bu 14. yüzyıla ait bir örnek olduğunu söyleyebiliriz.